Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan hepinize merhabalar. Bora kuşumla bir video başlatalım dedik. Oğlumla baş başayız bugün. Güzel bir günlük vlog olsun istedik. E, evim... Allah! <laughs> İlk kazayla başladık.
Bu yana nasıl çıkartılmadı bana bu?
Evet, evet anneciğim. Nasıl çıkardın sen onu ben anlamadım. Daha dün aldık bunu. Hemen merdivenini çıkarttı. Hemen çıkarttı. Kırmış böyle şeyini. Mandalını kırmış. Neyse. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben tekrardan bu kahkül modeline döndüm ama sabah hiç şekil veremediğim için bayağı bir dağınık oldu. Sinirim bozuldu. <laughs> Böyle kaldı. Karşınıza böyle bakımsız çıkmak istemedim. Şöyle bir iki bir şeyler yapıverdim. Güneş kremi sürdüm suratıma. Güneş kremi kullanıyorum artık. Heh, göster annem, hadi göster. Yeni özelliğimiz. Ya bir süredir var tabii de bir oyuncaklarımızı göstereceğiz illa. Çok güzel anneciğim senin oyuncağın, evet. Biz iyiyiz çok şükür. Evet. <laughs> Video başlığı Bora'nın oyuncakları olacak galiba. Her şeyi gösteriyor. Heh, onu da göster, tamam. Şimdi sen oyuna devam edebilirsin anneciğim. Allah bugün.
Merhaba, videomu takip merhaba.
<laughs>
Tak.
Evet.
Herkese merhaba, videomu takip merhaba.
Ya ben bir şey öğretmiyorum. Bu çocuk ne duysa yapıyor ya. Neyse, ne diyordum bak kafamı da karıştırıyor bu çocuk. E, aslında bir süredir böyle bir e, şey düzen aklımdaydı ama inanın e, hayat o kadar hızlı ve karmaşık ilerliyor ki fırsat olmuyor istediğimiz her şeye. Şöyle eğilip konuşayım sizinle, Bora izin vermiyor. E, o yüzden de e, hiç böyle e, buraya tam anlamıyla adapte olamadım son zamanlarda. Bunun farkındayım. Hatta Instagram'a bile artık yetişemiyorum. E, orada da bayağı aktifliğim düştü. Çünkü e, Bora büyüdükçe onun ihtiyaçları, e, evin düzeni vesaire, e, benim ihtiyaçlarım e, çok değişiyor. Yani daha da artıyor, farklı şeyler çıkıyor meydana vesaire ve e, Bora'yla da birebir iletişimimiz çok fazla. Ondan kaynaklı da e, çok fazla böyle sosyal medyada aktif olamadım. E, yine de böyle tabii konuştuğum şey... <laughs> Ya çok güzelsin ya. Çok aşığım sana, çok güzelsin. Gel. Gel, gel, gel. Hmm. Hmm. Oo, bu çok güzel bir bebek. İngilizce bir şarkı var. E, bu Gekko'nun tamirhanesi, belki biliyorsunuzdur. E, sizin bebekler de belki izlemiştir bir ara. E, birkaç tane bir müzik videosu var. Onları izlemiştik. Aklında kalmış. Sürekli baby truck, baby truck deyip duruyor. Devamını da bilmiyor. Böyle sallıyor bir şeyler. <laughs> Ben de yine elimde tutuyorum. Tripodu bulamadım. Evde her şey kayboluyor çünkü Bora alıyor, farklı yerlere koyuyor falan. Heh, elma göster oğlum. Aynen, bir o kalmıştı göstermediğimiz. Evet.
Öyle. Vallahi biz iyiyiz çok şükür. Bir problemimiz yok. En önemlisi sağlık zaten, her zaman söylerim. Ee, sağlığımızda bir sıkıntı yoksa gerisi bir şekilde er ya da geç hallolmaya çalışıyor diyelim. Heh, bu da kutusu oğlumun. Ben bu videoyu herhalde tam anlamıyla çekemeyeceğim. <laughs> Al aşkım. Şimdi e, biraz da şeyden bahsedeyim. Böyle giriş çok uzun gibi oldu ama e, biraz da böyle sizinle konuşmak istedim. Sonrasında kamerayı sabitleyip Bora ile birlikte odayı toplayacağız, salonu toplayacağız. Bütün oyuncakları dağıldı çünkü.
Yok bir tane de. Hakikaten merhaba.
Evet arkadaşlar, video bu kadar. <laughs>
Hakikaten merhaba. Tabii.
Evet, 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 evet. Aynen, tamam. <laughs> Dikkatim de dağıldı ya. Bütün video gitti ya. Bence çok tatlı oldu ama. Neyse. <laughs> Bak ne dediğimi falan her şeyi unutuyorum. Şimdi saatimiz galiba onu çeyrek geçiyor. onu çeyrek geçiyor. E, on bir on ikiye kadar bir kahvaltı yap, e, yapmaya bekliyorum. Beklemeye çalışacağım. E, kahve bayağı tok tutuyor zaten beni. Eskiden tutmazdı ama şu anda böyle psikolojik olarak kendimi hazırladığım için. Ha bu arada diyetteyim. <laughs> Bunu söylemedim değil mi? Ben direkt başladım bunu bunu yapıyorum diye. Heh, al anneciğim.
Arabayayım.
Heh, al anneciğim. Heh. Evet, evet. Bu da böyle bir video artık. Bu da böyle bir video. <laughs> Çok güzel. Bu çocuk çok bir aşığım ben bu çocuğa. Çok aşığım.
Merhaba.
Sürekli video açıyoruz. Herkese merhaba.
Fıs.
<laughs> Ben de çok fazla kilo aldığım için, ay ne güzel oldu bu açı. Ben de çok fazla kilo aldığım için zaten bununla hep muzdariptim biliyorsunuz ki. Arada sırada video attığımda da sizden bahs- sizlere bahsediyordum. Ve çoğunda da başlayıp başlayıp iki güne bırakıyordum. Bir hafta, en fazla bir hafta sürüyordu. Gel aşkım. Ondan sonrasında baktım olmayacak. Aralıklı oruca başladım. Ee, yaklaşık iki hafta oldu. Hatta on beş gün olmuş olabilir bugün. Tam hesaplamadım şimdi. E, ve e, şu anlık iki kilo gitti e, on beş günde. E, ama böyle vücudumda herhangi bir değişim yok. Suratım hala böyle şiş. Vücudumda da yine aynı şekilde. Ama evde spor falan da yapıyorum. Olabildiğince yapmaya çalışıyorum. Onun dışında güzel aralıklı oruç. Bunların hepsini de anlatırım zaten hani aralıklarla. Videolara çünkü devam etmeyi çok istiyorum. Ee, biraz daha Instagram'a boşlayıp buraya dönmek istiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü Instagram artık böyle durdu. Aktiflik e, böyle bir şevkim kırıldı artık orada. Hani istiyorum ki böyle burada aktif bir şekilde e, günlük hayatımı e, orada nasıl hikayede anlatıyorsam kesik kesik burada böyle olabildiğince özgür anlatayım. Sizlerle dertleşelim, deneyimlerimizi birlikte paylaşalım. Hem kilo verelim, hem çocuklarımızı büyütelim, hem de güzelce temizlik yapalım. <laughs> Bir anne ne yapar çocukla anne? Temizlik yapar sürekli. Her gün, her gün.
Buraya merhaba.
Ha annem.
Buraya makine çalıştı.
Hii.
Buraya tekrar bastı.
Eyvah.
Şu evin haline bir bakın. Ben şimdi buraları sizinle toplarım demiştim ama. Eşim tripodun sapını nereye koymuş bulamıyorum. Uzun tripodum vardı sabitlemek için. Anneciğim gelir misin hadi? Ne yapıyorsun? Bunu silindiri mi uyutuyorsun? Hı. Hmm.
Tamam.
Evet. Telefon şarjda olduğu için şu anda çok uzatamadım. Ee, olabildiğince göstermeye çalışacağım. Ee, benim sporda neler yaptığımı, hangi videoları yaptığımı soruyordunuz. Ee, ilk önce ısınmak için şu videoyu yapıyorum. Ayşegül Demirsoy'un spor öncesi ısınma hareketlerini. Daha sonrasında e, son dört gündür, beş gündür bu e, Chloe Ting'in e, bütün vücudu çalıştıran yirmi dakikalık antrenmanını yapıyorum. Bunu Instagram'da da söylemiştim. E, antrenmanları kendime göre uyarladığım bazı e, hareketleri oluyor. Mesela şöyle göstereyim size. Bir dakika. Mesela burada ne diyor? Diyor ki e, daha hafif olan kısmını yapabilirsiniz. Bir dakika, ne anlatmak istediğimi anlayacaksınız. Şu video, ay diğer elimle çekmeye çalışıyorum. Heh. Şimdi normalde hareket hoplaya zıplaya yapılan bir hareket atıyorum burada. Ama burada Chloe, teşekkürler sağ ol Chloe. <laughs> Burada e, yavaş bir şekilde kendimize zarar vermeden yeni başla, yeni başlayanlar için özellikle ve e, ağırlığı daha fazla olan, çok zıplayıp hoplayamayanlar için daha böyle e, sakince yapılacak şeklini de burada gösteriyor. Ben genelde bunları yapıyorum. Çünkü zıplayamıyorum. Belimden dolayı fıtık var biliyorsunuz. Bir de menisküs var dizimde. Hemen beni fırtlatıyor. Sonra e, şurada yine Chloe ablamızın <laughs> videosu, e, şey çok tuhaf bir pozisyonda durdukları. <laughs> Heh, e, on dakikalık kol hareketlerini, kol egzersizlerini yapıyorum. İnanın çok güzel e, egzersiz yakıyor böyle bayağı bildiğiniz kolunuzu ve sadece on dakika sürüyor. Ben faydalı olduğunu düşünüyorum. Bunu da yaklaşık bir haftadır yapıyorum. Bazen tabii yapmadığım zamanlar oldu. Bir de spor sonrasında hangi videoyu yaparsam yapayım en son yine Ayşegül Demirsoy'un bu stretching videosunu yapıyorum. Çok güzel esnetiyor, çok rahatlatıyor. Çünkü spor öncesi kadar spor sonrası da önemli. O yüzden onu atlamamanızı öneririm. İşte böyle. Ben zaten buraya da bazı yaptığım şeyleri eklemiştim. Ee, önce birazcık böyle bunlarla başlamıştım. Çok hoplamalı zıplamalı olduğu için mecbur bunları bıraktım. Çünkü bacaklarım çok ağrıdı, belim çok ağrıdı. E, kalça ve bacak egzersizleri bunu da yapmıştım böyle dört beş gün. Ama sonra tüm e, vücudu görünce ona yapıştım hemen. <laughs> Bir de şu var, e, Leslie. Hani gün içinde kendimi kötü hissediyorsam ve egzersiz böyle bu tarz egzersizler yapamayacaksam hemen bunu açıyorum. otuz dakika boyunca güzel, Allah. <laughs> otuz dakika boyunca güzel bir yürüyüş yapıyorum. Hem de hızlı bir egzersizliği gayet güzel. İşte böyle kızlar. Şimdi ben spora başlıyorum.
Güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Burada bir tarhana çorbası yapacağım. Ondan sonra yatmadan önce artık bir şeyler yemek istiyor. Sürekli bir şey yiyecek bir şey arıyor çünkü. Güzel onları bir halledeyim. Ondan sonra hala telefonum şarjda dolmamış. Size göstermeden başladım. Çünkü karnım çok acıktı. Kahvaltı tabağım böyle. Bu Bora'nın pankekinden bir tane kendime ayırdım. Canım çekti. Zaten şekersiz bildiğiniz peynirli pankek. Ondan sonra e, bir de böyle iki tane yumurta kırdım kendime. Bunları yiyeceğim hızlıca. Çok acıktım çünkü ilk defa bu kadar uzun kahvaltı yapmayı bekledim. Bakın iki dakikada ne yaptım. <laughs> Bora e, buraya bakmak istedi. Camdan dışarı bakmak istiyorum dedi. Sürekli bu koltuğu ittiriyordu ve bu koltuk bizim çok ağır. Ben dedim ki doğum günden önce e, devam ettiğimiz dizayna geri döndüreyim. Zaten yazda geliyor, bu cam sürekli açılır, havalandırılır. O yüzden e, buraya tekrardan aldım. Yani şöyle görünüyor, direkt girişten göstereyim. İki koltuk karşılıklı, ortada halı, kitaplık, masa. Tabii ortalanabilir. Şu an Bora oynuyor diye öyle koydum. <laughs> Burada zaten yine Bora'nın şeyi, masa sandalyesi. Burada da masa sandalyesi var. Biliyorsunuz Bora'nın odası olmadığı için çoğu eşyası burada. Böyle bu şekilde yaptım. Burada da zaten sürekli bir sürü oyuncak. Oyuncak da demeyeyim de araba. Yani araba, kamyon. Bora kuşum oyun oynarken ben de birazcık sizinle sohbet edeyim istedim. Muhtemelen e, alacaktır. Koltuğumu böyle koluna koydum küçük tripodla çünkü karşıya. E, sporumu bitirdim güzelce. Kahvaltımı da yaptım. İnanılmaz acıkmışım ama çok mutluyum. Bugün gerçekten sabahtan itibaren çok güzel ilerliyorum. E, baştan sona da bu aralıklı orucu nasıl yaptığıma dair e, bilgilendirme de yapacağım birazdan. Normalde e, salonu toparlarken falan da e, çekecektim ama eşim tripodun e, ayak kısmını arabada unutmuş.
Bu da ne? Ayağımı.
E, götürmüştük onu çünkü bir yere bir şey için lazım olmuştu. Ama onu ben Bora'yla alamam. Çok arka tarafta bagajda üst eşya dolu. O yüzden de yarından itibarenki videolarda onu kullanıp şey yapacağım. Ee, aralıklı oruç dediğimiz şey kısaca şu zaten. Ee, on altı sekiz olanını yapıyorum ben.
Bakın benim arabam
on altı saat boyunca açlık. Evet, senin araban var anneciğim. Bu gerçekten ben yani YouTube'a devam etmeme şeyimi anlıyorsunuz değil mi yani?
Nasıl dedim? Ne dur?
<sighs> sekiz saat boyunca e, yiyebiliyorsunuz, on altı saat boyunca açlık.
Takayım. Anaya tak.
Bu tabii ki orantı olarak çok gibi görünüyor ama bu on altı saatin çoğunu zaten gece geçiriyorsunuz.
Baya. Anaya. Baya.
E, daha da ayrıntılı bilgi vermek gerekirse de şöyle.
Ne koyuna da tiriyor.
Sabah, normalde bugüne kadar ben sabahları on on buçuk gibi kahvaltı yapıyordum. E, ve akşama kadar da, yani akşam en son yedide yemek yiyordum ve yediden sonra hiçbir şekilde katı gıda ağzıma sürmedim.
Yanıyor, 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 yandı.
Tam iki hafta oldu. Tam on beş gün oldu diyeyim düz. E, on beş gün boyunca bu şekilde devam ettim ve böyle de sürecek. Hani uzun bir süre. Hatta belki de hep böyle bile devam edebilirim. Çünkü en sağlıklısı bu. Biliyorsunuz, siz de farkındasınız. Ay Bora, ay Bora.
Siz de farkındasınızdır. Gece, gece beslenmeleri, gece ne yersek yiyelim bize kilo olarak, yağ olarak maalesef ki geri dönüyor. Bu yüzden de olabildiğince gündüz beslenip e, gündüz beslenip e, geceleri de e, daha çok böyle su, bitki çayları, işte sodalar, böyle daha sadece daha değil sadece sıvı beslenerek günü bitirirsek eğer gerçekten yağ yakımı hızlanıyor, artıyor. Gece bitki çayı içildiğinde yağ yakımı gece bile uyurken devam ediyor ve bu sayede de sabaha kadar yağlarınız yakılmış, böyle karnınız neredeyse dümdüz bir şekilde uyanıyorsunuz ve daha enerjik uyanıyorsunuz gerçekten. Bendeki e, şeyler bunlar oldu, etkiler ve zaten genel olarak bana da öneren insanlar bu tarz şeylerin olduğunu ve bana da olacağını söylemişti. Gerçekten de doğruymuş. Hani şey gibi oldu, böyle ürün tanıtır gibi oldu ama değil. Gerçekten hani aralıklı orucu e, neden başladım, nasıl yapıyorum bunu size biraz daha anlatmak istedim. Çünkü gerçekten ben defalarca böyle sürekli sürekli böyle diyet yapıp diyet kafasına girip böyle işte hiçbir şey yemeyeceğim, şu, şu kadar gün şu yapacağım, işte üç ay diyet yapacağım, sonra istediğim her şeyi yiyeceğim diye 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 sürekli kilo al ver al ver al ver, artık vücut kendini kaybetti. O yüzden ben de artık buna bir son verdim ve artık aralıklı oruca başladım. Tam on beş gündür devam ediyorum ve iki kilo verdim. Bunda daha fazla kilo vermememin şeyleri, sebepleri. Oğlum! Hı. Ne diyordum?
Bakın benim arabama.
Evet, senin araban var oğlum. Eee... Ya bütün dikkatim dağılıyor işte. Ya ben o yüzden zaten video çekemiyorum ya. Ya ben size en başta videoyu açtım ya. O videoyu açtığımda ne olmuş? Gitmiş bütün kıyafet dolabındaki bütün askıları indirmiş. Şu anda bütün kıyafet dolabı karma karışık. Ondan sonra niye düzenli video atmıyorsun? Niye hiçbir şey anlatmıyorsun?
Bütün kıvatatları tattı.
Niye o videoyu çekmedin? Niye bu videoyu çekmedin?
Bütün kıvatatları tattı. Bütün oyuncak kutusunu getirdim.
Gel.
Biz gitmek zorundayım ben.
Oh, seni çok seviyorum.
Ben bu da var mıyım?
Ya bak. Burada yoksun. Şöyle varsın. <laughs> Evet, hadi bakalım. Sen bana izin ver. Ben burada devam edeyim videoya. Sen de git oyunlarını oyna, tamam mı aşkım? Ee, peki ben neler yapıyorum?
Bütün kıvat
Nasıl yapıyorum? Sabahtan itibaren özet geçecek olursak ne yapıyorum?
koyuyorum.
Sabah kalkıyoruz. Bora'ya bağlı yedi ile sekiz arasında bir süreçte kalkıyoruz.
Yapamaya, yapmaya çalışıyorum.
En geç sekiz buçuk.
Ama bakın,
E, kalkar kalkmaz Bora'nın kıyafetlerini değiştirip güzel ona bir kahvaltı hazırlıyorum.
bayağı yapıyorum.
O sırada ben kendi tabağımı da hazırlıyorum ve kendime bir kahve koyuyorum.
Bayağı çalışıyorum. Suyu.
Bir de ben kolajene de başladım. E, o kolajenin içinde böyle e, diyete uygun e, işte bir şeyler de var. Çok ayrıntılı şu an şey diyeyim, kafamda dağıldı zaten.
Bu da bu bu
Neyse.
E, onları güzelce, şey kahveyi güzelce yapıyorum. Filtre kahveyi içine de bir ölçek kolajen katıyorum ve onu aç karnına içiyorum. Tabii bundan önce de bir bardak limonlu su içiyorum. E, ondan sonrasında normal su içmeye başlıyorum ve karnımı sıvıyla dolduruyorum. E, bunun amacı hem yağ yakımını arttırmak, kalkar kalkmaz kahvaltı yapmak, direkt yağ depolamak demek. Bu yüzden zaten bizim en büyük hatamız bu oluyor. E, benim yani öyleydi. Hep çünkü ben kalkar kalkmaz hızlı bir şekilde bir şeyler hazırlayıp yeme e, durumunda oluyordum. Çünkü aç uyanıyordum. E, öyle olduğu için de o da tabii ki yağ depolayıp kilo aldırıyor. E, bunu tamamen on beş gündür bıraktım. E, en en erken on buçukta yapıyorum kahvaltımı. Hatta bugün on bir buçukta yaptım. E, normalde böyle on altı sekiz yaptığınız zaman sabit saatlerde orucunuzu açmanız gerekiyor. Yani başlamanız gerekiyor ama ben o kadar böyle net bir şekilde yapmıyorum. Zaten o kadar net yapmadığım için e, ve ar-, o sekiz saatlik yemek kısmında şey yediğim için, işte makarnadır, pilavdır yediğim için o yüzden zaten e, çok hızlı bir kilo veriş ve böyle dış görünüşümde bir e, değişim olmadı. Sadece ben şu an beslenmemi düzene oturttum. Düzene oturttuğum için de daha iyi, daha iyi hissediyorum. Daha zinde hissediyorum kendimi. Böyle. Sonra işte e, sabah Bora'nın kahvaltısını yaptırıyorum. O sırada kahvemi içiyorum. Bir, bir tokluk hissi geliyor zaten. Daha sonrasında eğer fırsatım varsa, bu arada gerçekten bana izin verecek durumdaysa, hele ki bir de eşim nöbetten gelmiş ya da akşam nöbete gidecekse, o zaman mutlaka ben sporumu yapıyorum. Sporu yaptıktan sonra kahvaltı yapmaya çalışıyorum. Ama eğer ki işte eşim çok acıkmış, kahvaltıyı hemen hazırlamamı isterse ya da işte Bora ile birlikte tek başınaysak, ne bileyim böyle bir zemin hazır değilse, yani Bora da huzursuzsa, o zaman e, kahvaltı kendim de kahvaltı yapıyorum on buçuk gibi ve daha sonrasında biraz böyle ara verip sonra da spor yapıyorum. Sporu az önce zaten ayrıntılı bir şekilde gösterdim. Sonra o bittikten sonra spordan sonra bir ara öğün yapıyorum. Çünkü biraz böyle midem kazınıyor spordan sonra. Ara öğün yaptıktan sonra ara, ara öğünlerimi örnekleri zaten Instagram'da var. Hepsi sabit ama burada da zaten video çekmeye başlarsam eğer Bora izin verirse, biraz zor gibi görünüyor ama bakacağız. Ee, buradan da tabak örneklerini gösteririm. Bugün dahil. Bugün tabağımı az önce gösterdim. Ara öğün yaparsam inşallah. Ee, o zaman anneciğim oturabilir misin oğlum? Ee, inşallah göstermeye devam edeceğim. İşte böyle e, öğlene kadar bu şekilde gidiyor. Öğlen peki ne yapıyorum? Öğlen e, işte Bora'yı uyutuyorum saat on iki gibi. Ya yine ona bağlı. on iki, on iki buçuk, bir, bir buçuk, bazen iki, iki buçuk. Hiçbir şey belli olmuyor. Yani e, Bora'nın daha çok böyle uyanış saatine bağlı da oluyor. Bazen de oyuna çok dalıyor. Kendini kaptırıyor ve uyumak istemiyor. Böyle zamanlarda iki buçuğa kadar da geciktiği oluyor uykusunun. Ben de açlıktan mahvoluyorum.
Sonra e, işte şey Bora'yı uyuttuktan sonra boşa çıkıyorum ve kendime yemek hazırlıyorum. Eve yemek yapıyorum yani. İşte e, onda kendimi çok fazla böyle şey yapmadım, kısıtlamadım. E, kısıtlamadım derken mesela işte şu kadar kaşık makarna, şu kadar kaşık pilav değil de e, yanına mutlaka salata, e, tavuk, et, balıktan herhangi bir balık yok bende. Hani tavuk, et, yani etten de kasıt kıyma, şey köfte. Ya köfte ya tavuklu bir yemek. Ondan sonra yanına salata, biraz da makarna ya da pilav artık yemeğin şekline göre. Bu şekilde yapıyorum. Ondan sonrasında onu yedikten sonra onu bolca yiyorum öğlen yemeğinde. Sonra bolca derken tabak tabak anlamında değil yani. <laughs> Doyurucu güzel bir kahvaltı şey, tabak hazırlıyorum. Daha sonrasında da e, bir ara öğün daha yapıyorum. Bu yemekten işte bir iki saat sonra falan tekrardan bir ara öğün yapıyorum. O ara öğün kuru yemiş oluyor, bazen meyve oluyor, ne bileyim bazen e, sadece kefir ya da yoğurt oluyor. Böyle o tarz, hani o sırada ne canım istediyse ya da e, ne evde varsa onu yapıyorum. Daha sonra artık saat altı buçuk yedi oluyor. E, yemeği, öğlen yemeği ne yediysem genelde akşam da onu yiyorum. Ama mesela kalorili bir yemekse, yani kalorili zaten yemiyoruz da pek. Yani ne bileyim çok beni şişkin bırakacaksa böyle akşam yediğimde o zaman ne yapıyorum? Salatanın üzerine köfte ya da tavuk koyup onu yiyorum. Akşam yemeği olarak öyle bitiriyorum. Akşam yemeğini atlarsam eğer ya da hafif hafif yersem, çok hafif, çok az yersem gece çok acıkıyorum. Bu yüzden de e, az yememeye çalışıyorum. Yani olabildiğince doyurucu yemeye çalışıyorum. E, öğünlerimi bu şekilde yapıyorum. Akşam yediden sonra da asla ağzıma hiçbir şekilde katı gıda sürmüyorum. Çok acıktım ki bu zamana kadar psikolojik olarak sanırım açlık hissetmedim. Çünkü gün içinde yeterli beslendiğim için o açlık hissi bana gelmedi. Bir de emzirmeyi de bıraktığım için haliyle o yüzden de bir etkileme olmadı. Olmuyor artık. Eskiden sürekli emzirdiğim için geceleri çok fazla yiyordum. Zaten bu kilomun çoğunluğu sebebi gece beslenmesi. Ekmek arası falan yapıp yapıp yiyordum sürekli yani. Ya da çerezdir, bilmem nedir, elmadır, şeydir. Gece ne yerseniz yiyin. İsterseniz dünyanın en sağlıklı şeyini yiyin. Gece ne yenirse kilo yapıyor. Gerçekten öyle. Ben yıllardır bunu <laughs> kendimde test ettim, onayladım arkadaşlar. O yüzden aralıklı oruç bence çok güzel bir şey yani. Bilmiyorum. Ben tabii ki de buraya size mutlaka yapın öneriyorum. Asla söylemiyorum. Dı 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 <laughs> uyarı. Ama Ee, ben kendimde faydayı şu anlık görüyorum. Tartıda değil ama gerçekten kendimi daha iyi hissediyorum. Midem, karnım daha rahat. Böyle kendimi daha düzenli hissediyorum. Bu yüzden de devam ediyorum ve sizlerle bunu paylaşmak istedim. Yapan yapar, yapmayan yapmaz. Kendine uygun görmeyen olur, uygun gören olur. O sizin bileceğiniz. Ben, ben asla karışmıyorum buna. Onu da söyleyeyim mutlaka.
İşte böyle aralıklı oruç mevzusu böyle. Sporu da gösterdim. Ondan sonra e, başka ne anlatacaktım size? Şu an aklıma bir şey gelmedi. E, aklıma geldikçe video zaten böyle bu buraya burayı çok sevdim ben. Buraya koyar koyar devam ederim videoya. Şimdi birazcık Bora'yla ben bir oyun oynayayım biraz. Efendim?
Yaşasın, ben arabayı buldum.
Evet, arabayı buldu oğlum, parçasını buldu. Ee, biraz Bora'yla oyun oynayacağız. Ee, birazcık çizimler vesaire. İşte bu şeyi getirmiş bana koymuş <laughs> tableti. Birazcık oyun oynarız. O sırada eğer tripodu bir yere sabitleyebilirsem size çekerim neler yaptığımızı. Ondan sonrasında da öğlen yemeğiyle videomuza devam ederiz.
Ara öğün olarak bir tane elmayı dilimledim ve üstüne tarçın ekledim. Çok az bir şey de böyle çerez koydum. Zaten bunun çoğunu Bora yer şimdi benimle. Bora'ya da yoğurt koydum. Bir de tarhana çorbası pişiriyorum.
Neyse videoma devam edeyim. E, bu arada e, bizim emzirme sürecimiz tamamlanalı çok oldu. Hatta e, ve ben o süreçte hani video çekeceğim demiştim ama bir türlü fırsatım olmadı. Çünkü çok uzun uzadıya anlatmam gereken bir konuydu. Çok kısa bir konu değil. Ve bunu fırsat bir türlü yaratamadım. Ama e, Instagram hesabımı buraya bırakıyorum aşağıya. E, oradan bakabilirsiniz. Bu süreci bütün ayrıntılarıyla tek tek anlattığım bir e, post var. E, oradan hepsini okuyabilirsiniz. Eğer böyle E, kendimi iyi hissettiğim, gerçekten müsait olduğum bir zaman olursa da böyle uzunca kesilmeden, araya bir şey girmeden o zaman da video olarak tabii ki anlatmak isterim. E, çünkü biliyorsunuz ki şefkatle sonlandırdık. Herhangi bir iğrendirme, e, korkutma, üzme gibi bir iş durumumuz olmadı. O yüzden dediğim gibi ayrıntıların hepsini ben Instagram'da paylaşmıştım. Oradan okuyabilirsiniz. Dünden şey vardı, tavuklu patates yemeği vardı. Yanına makarna vardı. Normalde bugün salatayla yemek istiyordum ama şu an kendimde o <laughs> enerjiyi bulamıyorum. O salataları doğramak. Zaten salatayı bizim evde çok az tüketilmesinin en temel sebebi o salatayı sirkeli suyla yıkamak, onları tek tek doğramak, her yerin marul parçacıkları olması, işte diğer sebzeler falan. Hani o daha çok böyle ağır basan o oluyor. Yani e, çok uzun sürüyor. Yani yemek yapayım, hani üç tencere yemek yapayım ama salata yapmayayım. Nedense bende öyle bir şey var, durum var. O yüzden de bizde aşırı az tüketilirdi salata ama bu son zamanlarda çok sık tüketiliyor. Çok sık artık yapıyorum. Çünkü makarna pilava ne kadar az yer verirsem o kadar çabuk kilo vereceğim. Ondan kaynaklı da genellikle yemeği salataya uyduruyorum. <laughs> Hani salataya daha uygun, salatayla birlikte yiyebileceğim yemekler yapmaya çalışıyorum. E, dün yapmıştım yemeği, bu tavuk patatesi makarna ile birlikte, eşim de evde diye. E, bugün de e, bizimki şeyde gündüz işte, akşam gelecek. O yüzden e, bu öğün bu, bugünlük yeter yani yemek, ekstra bir şey yapmam. Salatayı da yapmam. Bugünlük bu kadar yemek yeter. <laughs> Yiyeyim gideyim. E, bir sonraki videoyu soru cevap videosu yapmak istiyorum. E, aşağıya yoruma merak ettiğiniz
E, bu zamana kadar daha az paylaştığım, hiç paylaşmadığım ya da bir türlü bulamadığınız, bir türlü cevabını alamadığınız soruları aşağıya sorabilirsiniz. Hepsine tek tek bakacağım. Bir e, not kağıdına not alacağım. Bir sonraki videom öyle diye şu anda aklımda planladım. E, gelen sorulara da bağlı tabii. Az soru gelirse biraz daha birikmesini beklerim. Daha sonraki zamana kalır hani video. Ama e, dediğim gibi yorumlara bırakırsanız sorularınızı ben de seve seve yanıtlarım. Instagram mevzusuna birazcık değinmek istiyorum. Instagram e, çok fazla böyle şey olmaya başladı artık. Böyle yapmacık olmaya başladı ve e, çok fazla böyle farklı dünyalarda yaşayan insanlar Instagram mecrasını yönetmeye başladı. Bu da benim artık hoşuma gitmiyor ve e, bana uymuyor. İnsanlar en toplu, en güzel, en iyi, en mükemmel anlarını gösterip diğer insanları eksik hissettiriyorlar. Ve insanlar da bunları izlemekten zevk alıyorlar. Şu anda Instagram alemi bu oldu. Bu konu e, benim iki yıldır, yani Bora doğduğundan beri gerçekten ben bu sayfayı iki, yani bu YouTube'a tabii ki şey yapmıyorum, hani çok üstünde duramadım ama Instagram'a gerçekten çok emek verdim. Ama tek bir gün bile emeğimin karşılığını alamadım. Bu yüzden de e, çok böyle doluyum, çok sinirliyim, öfkeliyim, çok üzgünüm, e, kalbim kırık. <laughs> Ama devam edeceğim yine. Ufak da olsa bir takipçi kitlem olsun ve onlarla e, güzel, samimi bir bağ kuralım. Onlarla dertleşelim, sohbet edelim, e, birbirimize bilgi birikimlerimizi paylaşalım. Belki de yakın oturuyorsak buluşmalar ayarlayalım, çocuklarımızı tanıştıralım. Ben bu samimiyeti istiyorum. Hani bu sahteliğin içinde. Bu samimiyeti istiyorum ama bir türlü iki yıldır buna ulaşamadım. Umarım e, günün birinde ulaşırım. Ulaşamazsam da zaten Bora e, dediğim gibi üç üç buçuk yaşına girene kadar e, kreş düşünmüyoruz ama ondan sonrasında mecburen e, büyük ihtimalle bir iş bulmam gerekecek. İşe girdikten sonra zaten ben muhtemelen bütün hesaplarımı kapatıp artık bu defteri tamamen kapatırım. Çünkü uğraşamam yani artık. E, hem iş hem ev hem çocuk hem burası yok yani. O kapasite bende yok. O yüzden hani işe girene kadar e, dua ediyorum ki buradan güzel şeyler olsun. Ve ben zaten her zaman burayı kendi işim olarak gördüm ve o disiplinle paylaşım yaptım yani. O yüzden üzülüyorum işe yaramadığına. Neyse, çok uzattım lafı. <laughs> Çok uzattım ama beni bence anlayan anladı. İşte böyle. Ben de bak ne güzel Bora uyuyorken dinlenebilirdim ama dinlenemedim. Şimdi size video çekiyorum.
Çenem düştüğü için video o kadar uzun olmuş ki <laughs> farkına hiç varmadım. Çünkü ben konuşmayı çok seviyorum. Bir şeyleri anlatmayı çok seviyorum. Normalde böyle bir ortamda uzun uzun konuşmayı sevmem ama kamera karşısında bir şeyler anlatmaya bayılıyorum. Neden bilmiyorum ama E, o yüzden de video çok uzun olmuş. Çok fazla, çok fazla artık uzatmak istemiyorum. Burada videoyu kapatıyorum. E, yarın tekrardan yeni bir vlog açacağım. E, bunu da eğer yetiştirebilirsem akşama editleyip paylaşacağım. Eğer sonuna kadar gerçekten <laughs> her dakikasını izlediysen çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim desteğin için. Ve gerçekten bana gerçek anlamda destek olmak istiyorsan da lütfen Instagram adresimi de buraya bırakıyorum. Instagram adresimden beni takip etmeyi, paylaşımlarıma beğenip yorum yapmayı, faydalanmasını istediğin kişilere e, paylaşımlarımı göndermeyi, burada YouTube'da destek olmak için de öncelikle ücretsiz bir şekilde kanalıma, kanalıma, <laughs> kanalıma abone olmayı, aşağıya da e, beğen tuşuna basıp yorum yapmayı lütfen unutmayın. Son kez hatırlatıyorum. Bir de soru cevap yapacağım bir sonraki videolarda. E, merak ettiğiniz soruları da aşağıya yoruma yazmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.